Biz içiyoruz. O da çiftçi malı içsin herkes.
Gel Mehmet abi. Sana
Genel merkezin koordinesinde olacaksa ben böyle bir dergi yayın hayatına başlatacağım ve bunun gelir
Suriye'nin mutlaka toprak bütünlüğünü sağlanıp parçalara ayrılmadan bir yönetimin olması ve demokratik bir yönetimin olması gerektiğine inanıyoruz. Bunu da Türkiye Cumhuriyeti'nin devletçi aklıyla orada müdahale edeceğine inanıyoruz.
Yapılanması gerekiyor. Bu yapıyla mevcut sorunları aşmamız ne yazık ki mümkün değil. Hastalıklarıyla mücadelede etkin bir rol alabilirsiniz. Gıda denetimini iyi alınması hususundaki genelgesi meslek camiası
Onun için biz bugün buradayız. Bugün bir video da çekeceğiz. Vekillerim de burada.
Aşağı sorununu ilettiğimizde kendisine geldiğimde Hatay'a mutlaka Aşağıova'ya gidelim.
Bakanımıza tekrar biz vekilimize de söyledik.
Tamam, onu
Yani ikinci ürünü ektiğinde de aynı mağduriyeti yaşıyor.
Eklemek istediğim bir şey var.